Yeni sezonu, merakla beklenen Survivor'ın yayınlanan tanıtımı ile birlikte ünlüler takımının kadrosu da belli olmuş durumda. Böylece, yayınlanan ilk tanıtımın ardından Survivor iki bin yirmi bir ünlüler takımı kadrosunda yer alacak olan isimler de netleşmiş bulunmakta. Hatırlarsanız, geçen sezon Survivor iki bin yirmide hem ünlüler hem de gönüllüler konseptini derleyen Acun Ilıcalı ve ekibi büyük bir başarı yakalamıştı. Üstelik, Acun Ilıcalı geçen sezondaki gibi bu sezon da büyük bir başarıyı tekrardan yakalamak ve izleyicilerin Survivor'da görmek istediği tüm yarışmacılar için kesenin ağzını da açmış bulunmakta. Bununla birlikte, Survivor iki bin yirmi bir başlangıç tarihi ve yeni yarışacak yarışmacılar, izleyenler tarafından şimdiden merak konusu olmuş durumda. Ayrıca, Acun Ilıcalı bu sezon birkaç sürpriz ismi de Survivor'da yarıştırarak, Survivor iki bin yirmi biri hem yarışma hem eğlence konseptine dönüştürmeyi de amaçlamaktadır. Yani, Survivor iki bin yirmi bir hem yarışma hem eğlence tadında bir yarışma olacağını ayrıca belirtelim. Öte yandan, Acun Ilıcalı tarafından Survivor iki bin yirmi birde yarışacak olan ilk isim Cemal Hünal olarak duyurmuştu. Daha sonrasında ise, Batuhan Karacakaya ve Öykü Çelik'in isimleri Survivor ile anılmıştı. Bununla birlikte, yayınlanan ilk tanıtımın ardından Survivor iki bin yirmi bir ünlüler takımının kadrosu resmen belli olmuş durumda. Bunun akabinde, biz de bu videomuzda Survivor iki bin yirmi bir başlangıç tarihini ve ünlüler takımında yer alacak isimleri sizler için derledik. Ama, bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. İşte, yeni sezonda Survivor'da yarışacak ünlüler takımının ana kadrosu. bir numara Cemal Hünal. Survivor iki bin yirmi birde yarışacak ilk isim, ıssız adam ile tanınan karizmatik oyuncumuz, Cemal Hünal olmuştu. Hatırlarsanız, başarılı yapımcı ve televizyoncu Acun Ilıcalı, geçtiğimiz günlerde ünlü oyuncu Cemal Hünal'ın, Survivor iki bin yirmi bir kadrosunda yer alacağını açıklamıştı. Cemal Hünal'ın fotoğrafını yayınlayan Acun Ilıcalı, fotoğrafın altına da, ıssız adam, ıssız adada notunu ekleyerek, Survivor iki bin yirmi bire katılan ilk ismi böylece duyurmuştu. Üstelik, Issız Adam ile kendini ispat eden Cemal Hünal, Diriliş Ertuğrul dizisinde hayat verdiği Ares karakteri ile, dünyanın tanıdığı oyunculardan biri de olmuştur. iki numara İsmail Balaban. Ekranların en çok izlenen yarışma programı Survivor iki bin yirmi bir kadrosuna, Antalyalı güreşçimiz, İsmail Balaban da ünlüler kadrosunda yer aldığı resmen kesinleşmiş durumda. Kırkpınar yağlı güreşlerinde, iki kez başpehlivan unvanı kazanan, başarılı güreşçimiz İsmail Balaban, Survivor iki bin yirmi birin en iddialı yarışmacısı olacağını, buradan özellikle belirtebiliriz.
üç numara Barış Özbek. Bir dönem Galatasaray'da forma giyen başarılı futbolcumuz Barış Özbek, Survivor iki bin yirmi bir ünlüler kadrosunda yer alacağı resmen belgelenmiş durumda. Özellikle, geçen sezon, Karagümrük takımında Sercan Yıldırım ile muhteşem performans sergileyen Türk asıllı Alman futbolcu Barış Özbek, ayrıca iki sene boyunca, Almanya milli takımında da yer almıştır. dört numara Öykü Çelik. Hatırlarsanız, bir önceki videomuzda Survivor iki bin yirmi bir ünlüler takımında yer alacak ikinci ismin güzel oyuncu, Öykü Çelik olduğunu belirtmiştik. Ayrıca, bir dönem, mini etek giymiş kızla benim kültürüm aynı olur mu açıklamasıyla, gündem olan güzel oyuncumuz Öykü Çelik, Selena dizisi ile oyunculuğa başlamıştır. Bilkent Üniversitesi tiyatro eğitimi alan Öykü Çelik son olarak, Hayat Sevince ve Poyraz Karayel dizisinde yer almıştır. İlk başrol deneyimini ise Yeşil Deniz dizisinde, hayat verdiği Sedef karakteri ile gerçekleştirmiştir. beş numara Meryem Kasap. Geçen sezon, sakatlığı nedeniyle Survivor iki bin yirmide istediğini gösteremeyen ve yarışmadan diskalifiye olan Meryem Kasap, bu sezon yeniden Survivor iki bin yirmi bir ünlüler takımında yer aldığını görmekteyiz. Tahminimizce, geçen sezon izleyiciler Meryem Kasap'ın vedasına çok üzüldükleri için, Meryem Kasap'ı yeniden Survivor iki bin yirmi bire davet etmiş olabilirler. Ayrıca, atletizmde birçok madalya alarak ülkemizin bayrağını göndere çektiren Meryem Kasap, bu sezon Survivor'da yer alacak birçok yarışmacıdan daha tecrübeli olduğunu da özellikle belirtebiliriz. altı numara Hayrettin Karaoğuz. Acun Ilıcalı, Survivor iki bin yirmi birde, komedinin dozunu da arttırmak için, Türkiye'nin en komik adamlarından biri olan Hayrettin'i de, Survivor ünlüler kadrosuna dahil etmiş bulunmakta. Son olarak, Kalk Gidelim dizisinde rol alan Hayrettin Karaoğuz, bakalım yeni stiliyle Survivor iki bin yirmi birde, hem yarışıp, hem de bizi güldürebilecek mi? Öte yandan, internette fenomen de olan Hayrettin, aynı zamanda dizi oyunculuğu, sunuculuk ve komedyenlik de yapmaktadır. yedi numara Batuhan Karacakaya. Survivor iki bin yirmi bir ünlüler kadrosunda yer alacak isimlerin içinde Aşk-ı Memnu dizisinde Bülent karakteriyle hafızalara kazınan, Batuhan Karacakaya'nın da, yarışma için Dominik Cumhuriyeti'ne gideceği resmen kesinleşmiş durumda. Zaten, Batuhan Karacakaya sosyal medya hesabından, hissediyorum güzel şeyler olacak, notu ile Survivor iki bin yirmi birde yer alacağını bize önceden duyurmuştu. Bildiğiniz gibi, Aşk-ı Memnu dizisinde Bülent karakterine hayat veren Batuhan Karacakaya, uzun zamandır ekranlarda yer almıyordu. Genç ve yakışıklı oyuncumuz Batuhan Karacakaya, son olarak Diriliş Ertuğrul dizisinde Dündar karakterine hayat vermişti.
sekiz numara Çağrı Atakan. Survivor, iki bin yirmi birde ünlüler takımında yer alacak isimlerden biri de, yakışıklı oyuncumuz Çağrı Atakan oldu. Bilkent Üniversitesi'nde lisans eğitimini tamamlayan başarılı aktörümüz Çağrı Atakan iki bin on yedide, Çukur dizisinde Remzi karakteri ile, en büyük çıkışını yapmıştır. İstanbul'da yaşamını sürdüren Çağrı Atakan, halen dizi, sinema ve tiyatro çalışmalarını sürdürmeye devam etmektedir. dokuz numara Merve Aydın. Türkiye'nin en çok izlenen yarışma programı olan Survivor iki bin yirmi bir kadrosuna, milli basketbolcumuz Merve Aydın da ünlüler kadrosunda yer aldığı resmen kesinleşmiş bulunmakta. Birçok ülkenin basketbol liginde yer alan milli basketbolcumuz Merve Aydın, Survivor iki bin yirmi birin en iddialı yarışmacılarından biri olduğunu buradan özellikle belirtebiliriz. on numara Melis Sezer. Özellikle, bu sezonki Survivor yarışmasında, spor camiasından birçok ismin yer aldığını görmekteyiz. Bunlardan biri de, milli tenisçimiz Melis Sezer gelmektedir. Ayrıca, Survivor iki bin yirmi bir kadrosuna katılması kesinleşen Melis Sezer'in adı ve soyadı, şu anda ise Sadakatsiz dizisinde yer alan ünlü oyuncumuz Melis Sezen ile karıştırılmaktadır. Ayrıca, Melis Sezer, iki bin on yılında Avustralya Açık Grand Slam Gençler Turnuvası'na ana tablodan katılmaya hak kazanan, ilk Türk tenisçimiz olduğunu da, özellikle belirtelim. Peki, Survivor iki bin yirmi bir, yayın tarihi ne zaman ve hangi güne denk geliyor? Koronavirüsten dolayı, geçen seneye damgasını vuran Survivor yeni yarışmacılarıyla bir kez daha, tüm Türkiye'yi televizyon başına kilitleyecek gibi görünüyor. Survivor iki bin yirmi birin ilk tanıtımında, Survivor'ın dokuz Ocak Cumartesi günü yayınlanacağını görmekteyiz. Yani, dokuz Ocak Cumartesi günü Survivor iki bin yirmi bire merhaba diyeceğiz. Hadi hayırlısı diyoruz. Biz de, Survivor yarışmasında yer alacak tüm yarışmacılara Dermişim kanalı olarak, buradan başarılar diliyoruz. Videomuzu izledikten sonra bu konu hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı, yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız, aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp, bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için de bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.